Ağlarım Mehmet, Mehmet. Ayrılık treni düdük çalarken sarılır boynuna ağlarım Mehmet. Sarılır boynuna ağlarım Mehmet. İstersen saçımdan bir tel hatıra, getirir boynuna bağlarım.
Merhabalar, hoş geldiniz çocuklar. Bu ödeviniz, bu yapmak istediğiniz projeye yardımcı olmak <clears throat> beni gerçekten onurlandırdı. Kendimden biraz söz ederek başlayayım size. Çok uzun yıllardır bu işi yapıyorum. Buna popüler kitapçılıktan evrilerek sahaf olmaya çalışıyorum. Önceki mesleğim gazetecilikti. Severek yaptığım bir işti. Bu da uzun soluklu ve uzun dönemdir. Kitap, yazı, dinleme, okuma, bütün uğraşlarım bunlarla geçiyor. Sizlerin böyle bir ödev hazırlamanız gerçekten beni çok hoşnut etti. Sebebi de şu, henüz ülkemizde eski kitap satıcılarının sahaf olarak anılmasıyla birbirlerine sarrafa gittim diyerek kuyum dükkanına gitmeyi, kuyumcuya gitmeyi sahafla sarrafı özdeşleştirerek konuşan arkadaşlarımız, yurttaşlarımız var. Sizin aracılığınızla arkadaşlarımıza ve bunu izleyecek olan diğer izleyicilerimize sarrafla sahafın ayrı şeyler olduğunu da bu şekilde söylemiş oluyoruz. Sahaf ne yapar? Ya da ben burada ne yapıyorum? Ben burada okunmuş kitaplarınızın depolara kaldırılmasına, sizlerin onları mahkum etmenize ve sizlerin de o mahkumiyetin gardiyanları olmanızın önüne geçmeye çalışıyorum. Doğal olarak da kültür aktarıcılığı yapıyorum. Sizin depolara indirdiğiniz, okumaktan vazgeçtiğiniz, hurda kağıt niyetine baktığınız o kitapların burada yeniden yaşama dönmesi için ve yeniden okuyucuyla buluşabilmesi için Aracılık yapıyorum. Bizim gerçekteki bana sorduğunuzda gerçekten siz kendinizi nasıl adlandırırsınız dediğinizde ben kendimi açıkçası kültür aktarıcısı olarak görüyorum. Bizden önceki yurttaşlarımızın neler okuduğu, büyüklerimizin neler okuduğu, neleri tercih ettikleri, birbirleriyle hangi kitaplar, hangi yazılar, hangi söylemler üzerinden konuşmalar, iletişimler gerçekleştirdiklerini, onların kitaba dönüştürülmüş olanlarının kaybolmaması için elimizden geleni üretmeye ve sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Şöyle bir şey var, gerçek sahaf kaldı mı kalmadı mı bilmiyorum. Çünkü iyi bir sahafın bu büyüklükte dükkanı olmaz çocuklar. İyi bir sahafın bundan daha küçük bir yerde küçük bir dükkanı olur ve sahaf dediğimizde onda bulunan şeyler buradakiler değildir. Onda bulunanlar yıllar önce, yıllar yıllar önce yapılmış ve tek nüshası olan el yazması ve o konuda bilgisi becerisi olan ve bu tür bir birikimi olan insanların yaptığı iştir. Söylediğimiz o sahaf kuşağı 1960'larda yitmeye yüz tutmuştur, gelişmesini durdurmuştur. Çünkü ülkemizde sahaf olabilecek düzeyde eser kalmamıştır. Eline geçen ülkemizin dışına bunları taşımayı başarmıştır. Ve burada da artık çok fazla taşınma nedeniyle birçok ve eşyaların çok fazla boyutlarının büyümesi nedeniyle evdeki kütüphanelerin boşaltılması, bu boşaltım sırasında da eski eşyalarla birlikte hurdacılara verilerek kağıt olarak satılması birçok önemli eserin hiç ama hiç sahaf yüzü görmeden ortadan yitmesine neden olmuştur. Kurtarabildikleriyle sahaf olmaya çalışanların ağırlığı İstanbul merkezlidir. Büyük pazar orada dönmektedir. Çünkü çok fazla sayıda okuyanın, yazanın olduğu yer o bölgedir. O zamanlar için.
Biraz da korunmuştur orada bazı eserler. Müzeler vasıtasıyla korunmuştur. Özel müzeler, koleksiyonlar vasıtasıyla korunmuştur. Ama Anadolu'da var olanlar çok az olmasına rağmen onlar da işte bu söylediğim gibi kırsaldan kentlere taşınırken kaybolmuştur. Kentlere geldiğinde kaybolmuştur. Günümüz sahafçılığı maalesef 1900'lerin başından bu tarafa kalan toplamı 120 yıllık süreç içerisindeki kitapların yoğunluğundan oluşan bir yapıya bürünmüştür. Son günlerde de yaptığımız iş sahaflıktan daha fazla ikinci el kitapçılığa yönelmiştir. Daha acısını söyleyeyim, maalesef utanarak söylüyorum. Popüler, dikine giden pahalı kitapların korsanlarını üretip satma işine döndürülmüş, utanç verici bir hale gelmiştir. O nedenle bu programı, yani bu çekimi yapmanız ve arkadaşlarınızla paylaşmanız, benimle yaptığınız bu paylaşımı arkadaşlarınıza aktardığınızda onların korsan kitap almama ve korsan kitap yapan insanlara biraz daha iyi gözle bakmama gibi bir huy edineceklerini severek bekliyorum. Şimdi biliyorsunuz zamana yenilmeyen meslekler vardır. Amiyane tabirle sorduğunuz zaman hırsızlık zamana yenilmez. İşte çok çok affedersiniz bilmem ne zamana yenilmez. İşte bit pazarcılığı, yani bit pazarındaki esnafın yaptığı iş zamana yenilmez. Eski işi yapan insanın yaptığı iş zamana yenilmez. Bizim yaptığımız işte, inanın bana, insanlık yaşamı için yaklaşık 2000-2500 yıl daha gider. Yani 20-25 yıl değil, kimse şeye kaptırmasın kendini, heyecana kaptırmasın. Bu yitmez. Niye yitmez? Çünkü bazen duyarsınız. Filmler çekilir, kitaplar yazılır ve o kitaplarda işte bilmem ne yazmaları bulundu denir. Bulunan yazma 6000 yıllık, 7000 yıllıktır. Demek ki ona rağbet varsa buna da rağbet var. Bugün popüler dediğimiz şey, siz de biliyorsunuz ki eğer o güne kadar kimyasal, içindeki kullanılan kimyasal sağlıklı, <laughs> iyi bir kimyasalsa onun uzun soluklu dayanmasını sağlayacaktır. Ama pahalı olması nedeniyle bizdeki bir kitapta kullanılan kimyasalın Ortalama ömrü, bizim kütüphane ömrü dediğimiz ortalama kütüphane ömrü 40-45 yıl, bilemediniz 50 yıl düzeyine kadar inmiştir. O nedenle bugün popüler olan kitapların yarına kalma olasılığı, yani söylediğim 60 yıl, 70 yıl sonraya kalma olasılığı biraz kullanılan malzeme nedeniyle mümkün gözükmüyor. Malzeme iyileştirilirse kültür aktarıcılığı devam edecektir. Buyurun. Şimdi şöyle bir şey var. Bu tür kullanımlar çok hızlı şekilde tüketilip unutulur. Yerine eğer yeni bir şey koymazsanız o bir daha kullanılmamaya başlanır. Yani e-book dediğimiz o kitap okuma yöntemi bir müddet sonra kendiliğinden bazı insanlar tarafından kanıksanıp devam ettirilebilir ama bütüne yansıma ihtimalini ben çok fazla görmüyorum. Yani isterseniz ilköğretim okullarından başlayarak dijital sistemde eğitim verin. Bunun örneklerini son günlerde bu korona vasıtasıyla görüyoruz. Kağıtsız, kalemsiz eğitim verilmeye çalışıyor ve sonuçlarının hiç de verimli olmadığı da anlaşılıyor. Ama bu sonraya bu şekilde devam eder mi etmez mi? Açıkçası ben o konuda şöyle kendi öz fikrimi söyleyeyim sizlere. Yerine bir şey koyamadığınız zaman, daha iyi bir şey koyamadınız, daha hızlı bir şey koyamadınız, yani kafanıza çip taktıramazsanız ya hatta vücudunuzun herhangi bir yerine işte yıllar sonra Solzhenitsyn'in herhangi bir kitabını okuyacağım diye düğmeye basıp talimat vermediğiniz sürece siz bu kağıda dokunmak zorundasınız. O yüzden kalır o zamana kadar. Şimdi şöyle bir şey var. Aslında Z kuşağı dediğiniz kuşak, sakın yanlış anlamayın ama bizlerden daha zeki insanlardan oluşuyor. Bunu kabul edelim. Ben bunu kabul ediyorum. Çünkü sizlerle konuşuyorum. Sizin diğer yaşıtlarınızla, farklı ortamlarda olan çocuklarla konuşuyorum. Benim 12 yaşında torunum var. Onunla konuşuyorum. İnanın bana, yani yaşadıkları dünyanın farkındalar. Önemli olan da insanların yaşadığı dünyanın farkında olması ve buna göre refleks geliştirmesi. Siz şimdi kendiniz de biliyorsunuz. Bir sosyal olgu için bir araya gelebiliyorsunuz. Bir siyasi olgu için bir araya gelebiliyorsunuz. Bir bilimsel yapılanma için bir araya gelebiliyorsunuz. Bütün bunları göz önünde bulundurduğunuz zaman Z kuşağından umutsuz olmak veyahut da Z kuşağının evrileceği dünyadan umutsuz olmak diye bir şey yok. Aksine bizim dönemimiz sona eriyor.
Anlatabildim mi? Bizim dönemimiz sona eriyor. Çünkü biz çok fazla kirlettik. Sizler kirletici değilsiniz. Yani Z kuşağı kirletmekten yana bir şeyi yok. Z kuşağı en fazla bugün içinde bulunduğu, yani bugün böyle hapsedildiği bir ortamdan yola çıkıyorsunuz ama bu sürekli bir hapsedilme değil. Yani elindeki bilgisayara, elindeki cep telefonuna çok fazla bağımlı gibi gözüküyor ama inanın bana çok kısa süre sonra, yani 5-10 yıl içerisinde siz elinizdeki birçok şeyden yakanızı sıyıracaksınız. Sizden evvel de bu telefon vardı. 1990'lı yıllarda bu telefon vardı. Cep telefonu dediğimiz şey vardı. Baz istasyonu sayısı fazla değildi ama olan yerlerde konuşuluyordu. Şimdi o telefonları ben kültür aktarımı için yani 90, 2020, 30 yıl, 30 yıl içerisinde 30 yıl içerisinde o telefonları ben kültür aktarımı için işte bunlar da vardı. Otomobil telefonu görmüş müydünüz siz?
Görmedim.
Otomobil telefonu vardı. Otomobilde giderken ama otomobil telefonu bu kadardı. Yani bütün şeyi, kaidesi bu kadardı. Bir de şu kadar bir telefon vardı. Alıyordunuz böyle bununla konuşuyordunuz. Anlatabildim mi? Eskiden geldiğimiz, yani ona geldiğimizde o son şeydi. Yani adam milyonluk arabasına o otomobil telefonunu koyuyordu. Ona gelinceye kadar manyetolu telefon vardı, çevirmeli telefon vardı, tuşlamalı telefon vardı. Yani şimdi sizin kullandığınızda bütün bu saydıklarımın hepsi milattan önce değil. Teknolojinin insan yaşamının, insanın üzerindeki yükünü aldığı süreç 200 yıllık bir süreç. Sanayi devrimiyle birlikte gelişen şey. Z kuşağının sanayi devrimi bizim içinde bulunduğumuz, yaşadığımız devrimlerden çok farklı bir devrim. Sizin kuşak çok zeki. Şimdi çocuklar, birincisi şu. Sahaflık artık bildiğiniz gibi, yani şöyle diyeyim, kitapçılık diyelim adını. Kitapçılık. AVM'ler dışında herhangi bir yerde yapıldığında, alışveriş merkezleri dışında yapıldığında çok fazla popülaritesi yok. Çünkü günümüz insanının bir statü endişesi var. Herkes bir statü peşinde. Yani beni alışveriş merkezinde görsünler de bir sahaf, bir eskici, bir böyle küçük bir yerde görmesinler diye bir statü endişesi var. İki, oralarda kitap evi, bakın kitap evinin bir kitapçının şöyle bir kitap sattığında bunu 100 liraya satıyorsa bunun yaklaşık 42 lirası, 42 lirası bu ürünü üretenindir. Yani ürünün parasıdır. Yani bildiğimiz %30-35 aralığında çalışıyor. Yani Diyelim ki herhangi bir AVM'de metrekaresi bilmem ne kadar olan bir dükkanda kitapçılık yapan insanın aylık cirosunun 700-800 bin liradan aşağı olmaması gerekir ki o oranın kirasını karşılayabilsin, 5-10 tane çalışanın maaşını ödeyebilsin, gelir vergisini ödeyebilsin, diğer şeyleri ödeyebilsin. O yüzden bunu yapabilmesi için de çocuk kitabı, bakın iyi dinleyin, çocuk kitabı, ders kitabı, hazırlık kitabına ağırlık veriyor. Bunların kar marjları yüksek ve satışı da iyi. Onun yanı sıra da popüler olan kitaplar var. Bunu sahaf için söylemiyorum. Sahafın popüler kitap derdi yok. Sahafın derdi baskısı bitmiş kitap. Popüler kitap, Ayşe Kulin diyelim ki o sevgili yazarımız bir kitap çıkardı. Orhan Pamuk bir kitap çıkardı. Eğer onun korsanı çıkmıyorsa, hemen arkasından korsanı çıkmıyorsa, Ayşe Kulin'le Orhan Pamuk'tan sattığı parayla da işte o dükkanın kirasını ödeyebilir. Ama zaten korsan dediğimiz şey, sizler daha iyi biliyorsunuz, ders kitabı edinmek istediğiniz için Olgunlar Sokak denen yere gittiğinizde size bir 10 dakika 15 dakika bekleyin diyorlar. 15 dakika içinde size dijital baskı kitabı sıfır olarak getirip elinize tutuşturuyorlar. O kitabın hemen karşısındaki kitap evindeki satış fiyatı 80 lira, size onu 15 ile 25 lira arasında aralığında veriyorlar. Ve bunu o iki dükkan yüz yüze bakarak yapıyor. Yani burada aslını satanla burada şeyini satan birbirlerine selamlaşıyor. Oturuyor birlikte kahvaltı yapıyorlar. Anlatabiliyor. Biz de ikiyüzlüyüz. O yüzden ders kitaplarının bizim gibi kitap, bakın girerken benim mağazanın ön tarafında şeyleri gördünüz değil mi? Ders kitaplarını. Yurttaşlar getiriyor, bırakıyor oraya. Ben hiç onları içeri almıyorum. İhtiyacı olan da oradan alıp gidiyor. Çünkü o kitapların tanesi 40 lira 50 lira. Gidip almaya çalıştığınızda. Yani nereye giderseniz gidin işte TYT bilmem nesi, yok ÖSS'si, yok işte adlarını da artık karıştırıyoruz. Takip edemiyoruz çünkü. 40-50 lira ve bunlarla iş yapmaya çalışıyorlar. Bunun zaten sahaflıkla bir ilgisi yok onun. Onun sahaflıkla hiç ilgisi yok. Sahaflık, demin söylediğim gibi, kültür aktarımına konu olabilecek kitaplarla ilintilidir. Onun dışındaki şeyler zaten gidip bulabilirsiniz her yerde.
Şimdi şöyle, ben Doğu kökenli bir yurttaşım. Kars Kağızmanlıyım. Babam memuriyeti dolayısıyla biz bulunduğumuz bölgeden çıktık. Ama bulunduğumuz bölgede kalırken de babamın ilk memuriyet yerlerinin tamamı Kürtçe dilinin yoğun olarak kullanıldığı bölgelerdi. İşte bugün adına Ağrı dediğimiz ilimiz o zamanki Karaköse, Bulanık, Buş, Bitlis, Van, oralarda dolaşırken çocukluğumuzun ilk dima, ilk dil öğrenme yeteneğimizin olduğu dönemlerde biz birlikte oynadığımız arkadaşların kullandığı dili kullanmak zorunda kaldığımız için ya da belki de iyi olmuştur, bilemiyoruz. Bir dil daha kendi Anadolu toprağımızda bir dil daha öğrenmiş olduk. Adana Ceyhan'a geldiğimizde Türkçeyi öğrenebilmem için öğretmen resimli kitaplar okumamı, okutulmamı önerdiler babama. Babam kaymakam vekiliydi o zaman. Böylece bir öğretmenim, ilkokul birinci sınıftaki öğretmenim, o hanımefendi benim için özel çaba sarf etti. Ben o öykülerin içerisinde bir tane kitapçı gördüm. O hayat bilgisi gibi kitapların içinde aileyi orada tanıdık, meslekleri orada tanıdık. O mesleklerin içerisinde kitap işi yapan benim gibi sakallı, aksakallı böyle <laughs> oturmuş kitap satan bir adam. Sonraki yıllarda da o beni etkiledi, hafızamda kaldı. Sonraki yıllarda da ilk kitap okumaya başladığımda, satın alarak okumaya başladığımda böyle ilkokulun 5. sınıflarında falan, ortaokul dönemi gibi düşünebilirsiniz. Yine bir bahçe duvarı, bir kurumun çevre duvarı üzerine kitap sergisi yaparak orada kitap satan bir amcanın 30 kuruşa bana 3 kitap satmasıyla benim kitapçılık yapma olayım iyice kafamda, çocuk kafamda meslek olarak oturmaya başladı. Ama aynı dönem ilkokul 4. sınıfta sınıf öğretmenimiz beni kaldırıp, herkesi kaldırıp sırayla soruyor. Ne olacaksın, ne olacaksın, ne olacaksın? Bana sıra geldiğinde ben gazeteci olacağımı söylemiştim ki benim bulunduğum semtte gazete bayisi dahi yoktu. Ve öğretmen de şöyle bir baktı. Yani bu da mı meslek gibi. Çünkü orada kimisi diyor ki öğretmen olacağım, kimisi polis olacağım, kimisi asker olacağım, hatta makinist pilot olacağım diyen var. Bir tanesi de kalkmış ben gazeteci olacağım. Sonunda ben gazeteci oldum. 1980 yılından, 81 yılından hemen hemen aşağı yukarı işte 98 yılına kadar gazetecilik yaptım.
Erken emekli ettim kendimi. Sonra ikinci mesleğimi seçtim. Bu benim size özel bir tavsiyem. Yaşamınızda sevdiğiniz işi yapın. Ben bugün geldiğim yaşa baktığımda o kadar şanslı görüyorum ki kendimi. İki meslek öncülledim kendime. Her ikisini de yaptım. Eğitim enstitüsünde okudum. Hukuk okumayı çok istiyordum. Başardım ama bitiremedim. Yani neyi isterseniz, yapmak istediğinize karar verdiğinizde sizin için kolaylaştırılıyor. Kitapçılığı da seçerken hiç zorlanmadım. İşte yaklaşık nereden bakarsanız bakın 22 yıldır da bu işi yapıyorum. Ve severek yapıyorum. <laughs>